Çarpıcı köşe yazılarını dinlemek ve gündemden haberdar olmak için kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Biz dedik onlar yaptı muhalefeti. Muhalefet partilerinin son zamanlarda sıkça kullandığı bir söylem var. Biz söyledik iktidar yaptı. Bu tarz bir siyaset anlayışının muhalefete zarar verdiği kanaatindeyim. Toplum nezdinde muhalefetin sözünü değersizleştirdiğini, ağırlığını azalttığını düşünüyorum. Ne demek istiyorum, anlatayım. Ben demiştim, ben söyledim yaptırdım, ben zorladım oldu, esasında bunun mimarı benim gibi sözlerin insanları rahatsız ettiğini, bu sözleri sarf edene karşı bir güvensizlik duygusu oluştuğunu hepimiz biliyoruz değil mi? Mesela birisi size gelip kendini övmeye, kişisel olarak ne kadar önemli işler yaptığını, ne kadar etkili biri olduğunu anlatmaya başladığında söylediklerinin hepsi doğru olsa bile ne hissediyorsunuz? Pek olumlu bir gözle bakmıyorsunuz değil mi? Çünkü insanlar, kendi yaptığı şeye kıymet verene, kendi yaptığı işe gereğinden fazla anlam yükleyene, kendi kendini takdir edene pek olumlu gözle bakmıyor. Yani takdirin, övgünün kıymetlisi başkasından gelenidir. Kendi kendimizi övmemiz, yaptığımız şeylerin de değersizleşmesine neden olur. İster siyasetçi olsun ister yazar, ister doktor olsun ister akademisyen, toplum fark etmiyor düşüncesiyle, kişisel yeteneklerini, ne kadar etkili biri olduğunu toplumun gözüne sokmaya çalışan birine insanlar kıymet vermemeye, sözüne kulak asmamaya ve zamanla itibar etmemeye başlıyor. Sakın yanlış anlaşılmasın, muhalefetin yaptıklarını topluma anlatmaması gerektiğini söylemiyorum. Siyasetçiler yaptıkları şeyleri topluma anlatmak, duyurmak zorunda. Bunlar siyasetin gereği. Ben daha çok kendi kendini övme durumundan bahsediyorum. Muhalefet elbette iktidara önerilerde bulunabilir, bazı adımları atması için zorlayabilir. Bundan daha doğal bir durum yok. Ama eleştirilerinin, itirazlarının veyahut iktidarı zorladığında aldığı olumlu bir sonucun takdirini topluma bırakmanın muhalefet için daha etkili ve kalıcı bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Muhalefetin böyle bir başarısı varsa kimi yazarlar, gazeteciler yorumlarında elbette buna dikkat çekerek toplumun bunu fark etmesini de sağlayabilir. Ama bir parti liderinin çıkıp sıklıkla, ben söyledim iktidar yaptı, ey iktidar size daha çok şey yaptıracağım tarzı cümleler kurmasının, toplum nezdindeki ağırlığına ciddi anlamda gölge düşürdüğünü düşünüyorum. Son olarak C H P liderinin araçlarda Ö T V indirimi açıklamasıyla bu durum daha tuhaf bir hal aldı. Kemal Kılıçdaroğlu bir süre önce, bir video yayınıyla insanlara, araçlarda Ö T V'yi indireceğini, bu nedenle araba almayı bir süre ertelemelerini söyledi. Kılıçdaroğlu'nun bu açıklamasından birkaç saat sonra resmi gazetede bir genelge yayınlanarak araçlardaki Ö T V oranını belirleme yetkisi Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a verildi.
Görünen o ki Kılıçdaroğlu, iktidar çevrelerinden bilgi almış ve bir anlamda ön almak için, yani ben dedim, onlar yaptı söylemini daha da kuvvetlendirmek için böyle bir açıklama yapma ihtiyacı duymuş. Zaten C H P'liler de bir bilgi geldiğini doğruluyor. Halbuki bana göre muhalefetin böyle şeylere ihtiyacı yok. Çünkü ülkenin hali ortada. Ağır bir hayat pahalılığı ve bunun neden olduğu derin bir yoksulluk var. Ülkede her alanda tahribat yaşanıyor ve insanlar bunu iliklerine kadar hissediyor. Bana göre muhalefetin burada yapması gereken, böyle kurnazlık olarak görülecek şeyler değil, toplumun derdine çare olabilecek söylemler geliştirmek ve toplumu da bu sözlere inandıracak bir yaklaşım benimsemek. Diğer taraftan muhalefet partileri son birkaç yıldır politika belirlerken artan hayat pahalılığını ve giderek yaygınlaşan derin yoksulluğu temel alıyor. Yani insanların ağır bir yoksulluk girdabına sürüklendiğini, bir lokma ekmeğe muhtaç hale geldiğini söylüyor ve bunun üzerinden politika üretiyorlar. Araçlardaki Ö T V indirimi açıklamasının, muhalefetin bu söylemlerini de zayıflattığını düşünüyorum. Çünkü bir taraftan, ülkede derin bir yoksulluk var, insanlar ekmek bulamıyor derken, diğer taraftan arabalarda Ö T V indirimi yapmayı ve araba almayı ertelemeyi birinci öncelik olarak sunmak, ciddi bir çelişki barındırıyor. Bu tür çelişkilerin muhalefetin inandırıcılığını zedelediği, ülkedeki gerçek tablonun onlara kazandırdığı psikolojik üstünlüğe de zarar verdiği kanaatindeyim. Ülkemizin ağır sorunları bulunuyor. Bu sorunları akılla, mantıkla çözüme kavuşturacak bir siyaset anlayışına ihtiyaç var. Toplumun dikkatini çekmek için sorunlara, akla ve mantığa uygun, imkanlar dahilinde kalıcı çözüm önerileri sunmak yerine pazarlamacılık veyahut kurnazlık olarak algılanacak bu tür popülist söz ve yaklaşımlara öncelik vermenin ne muhalefete ne de ülkeye bir yararı var. Geçmişte yapılan bir ev, bir araba gibi akıl almaz vaatlerin, o ne veriyorsa ben bir fazlasını veriyorum gibi pazarlamacı siyaset anlayışının ülkede yarattığı tahribat hafızalarda halen yerini koruyorken bu tür popülist söylemlere başvurmak, muhalefeti zayıflatmaktan başka bir şeye yaramaz kanaatindeyim. Bu konuya dikkat çekme ihtiyacı duydum çünkü bütün anketler ve ülkenin geldiği durum bize mevcut iktidarın normal şartlarda bir daha bir seçimi kazanamayacağını gösteriyor. Mevcut iktidarın bir seçimi daha kazanmasının tek bir yolu var, o da muhalefetin yapacağı hatalar. İktidardan umudunu kesmiş toplum kesimlerinin gözü muhalefetin üstünde. Muhalefetin inandırıcılık kazandığı, topluma güven verdiği, yani ülke sorunlarını çözeceğine insanları inandırdığı oranda seçimi de kazanma ihtimali artıyor. Politikalardaki çelişkilerin, temeli olmayan vaatlerin, pazarlamacı mantığıyla toplumu ayartmaya dönük yaklaşımların bu inandırıcılığa ciddi zarar verdiğini ve seçimde muhalefetin riskini artırdığını düşünüyorum.
Beni asıl şaşırtan, kimilerinin tüm bu çelişkileri, popülist söylemleri, tuhaflıkları, ne yapalım siyaset böyle bir şey diyerek kanıksaması. Bana göre siyaset böyle bir şey değil. Siyaset, sorunları çözme sanatıdır. Bunun için de siyasette esas olan inandırıcılıktır, sahici olmaktır. Sözün ağırlığını koruyabilmektir. Topluma güven verecek bir yaklaşım içinde olmaktır. Ülke sorunlarını çözeceğine toplumu inandırabilmek ve o insanları kendine yol arkadaşı yapmayı başarabilmektir. İlkesi, değeri, ahlakı olmayan, kurnazlıkla, pazarlamacı mantığıyla yapılanları siyasetin gereği sanmak, siyasetteki yozlaşmaya teslim olmaktır. Kısacası muhalefetin en temel ihtiyacı, iktidardan kopan seçmen kitlesine, ülkeyi yönetebileceğine, sorunları çözebileceğine dair bir güven duygusu vermektir. Bu güven duygusunu zedeleyecek söz ve davranışlardan kaçınmak, hem muhalefetin hem de Türkiye'nin yararına olur.